Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Orta Çağ Şampiyonu mücadelesi nasıl işlenir onu göstereceğim. Burada simetrik bir düzenimiz var. Nereden saldırırsanız saldırın aynı taktikten üçleniyor çok kolay bir şekilde. Ben sol üst köşeden başlamak istiyorum alev atıcımızdan. Hemen alev atıcımızı şöyle bir bırakalım. Oradaki kaya saçarı ve iki okçu kulesini hızlı bir şekilde indirsin. Ardından orta noktaya da 4 tane deprem büyümüz var. Deprem büyülerimizden kendinize çok güzel bir yol açalım. Tam da şöyle şampiyon altının olduğu yere bırakacaksınız. Ve kendinize çok güzel bir yol açmış olacaksınız. Süper. Hemen sağ tarafa da hemen kaya saçarın olduğu noktaya bir tane duvar yıkıcı atmanız yeterli olacaktır. Şöyle 1, 2 Pekkalarımızı önden yolluyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde cadılarımızı, süper atıcılarımızı, koruyucumuzun karada olduğuna emin olun dostlarım. Şöyle geriye kalan normal atıcıları bırakıyoruz. Ve ardından bir tane kelle avcısı bırakmayı ihmal etmeyin dostlarım. Şimdi sol tarafa doğru şampiyonu bırakmayı unutmayın. Bir tane de kelle avcısından desteklerseniz gayet güzel olacaktır. Onun dışında dostlarım şuradan artık alev atıcıyı yıkabilirsiniz. Oradaki ejdere ihtiyacımız var. Şimdi ardından şöyle koruyucunun özelliğini yapıştırın gitsin. Hızlıca belediye alacaktır pekkalarımız. Sağ tarafa doğru zaten destek veriyor. Şu noktaya da 3 tane biniciyi gönderin gitsin. İsterseniz göndermeyebilirsiniz de yine üçlenmiş oluyor düzeniniz arkadaşlar. Şöyle elimizde bir tane hop kelle avcısı kaldı. Bir duvar yıkıcı var, onu da attım gitti. Çok rahat bir şekilde bu şekilde üçleyebilirsiniz. Bu arada mücadelenin ilk geldiği saatte alev atıcı yoktu. Oyun hatasıydı herhalde. Yoktu arkadaşlar. Ben onsuz bile ilk saldırıda üçlemiş oldum. Güzel ya mücadele, tatlı bir mücadele. Hem de inşaatçı iksiri veriyor yanlış görmediysem. Oradan da güzel güzel bir 10 saatlik hızlandırma yapabilirsiniz. Bu arada dostlarım biliyorsunuz ki ben 3. seviye partner oldum. Yakın zamanda inşaatçı 2.0 güncellemeleri gelecek. Bunları canlı canlı sizlere direkt demo hesapta göstereceğim inşallah. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Diyerekten mücadelemiz bu şekilde üçleniyor dostlarım. Gayet güzel, tertemiz. Dediğim gibi simetrik düzen olduğu için isterseniz şu alt köşeden saldırın, isterseniz sağ köşeden, isterseniz üst köşeden saldırın. Nereden saldırırsanız saldırın aynı şekilde üçleniyor. Hadi bakalım. Adios amigo. Bye bye.